Herkese selam. Bu videoda merkezi eğilim ölçülerini ele alacağız. Yan tarafta size açıklık, mod, medyan ve aritmetik ortalamanın tanımlarını yazdım. Bu tanımlardan yola çıkarak bunların ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Burada bir sayı dizisi var. Öncelikle bu diziyi küçükten büyüğe doğru sıralayarak başlamamız lazım. Başlayalım. 1, 3, 4, 6, 6, 7 ve 8. Açıklık en büyük terimden en küçük terimin çıkarılmasıyla bulunur. En büyük terim 8, en küçük terim 1. 8 eksi 1'den 7'dir açıklık. Mod en çok tekrar eden terimdir. Burada 6'dan 2 tane olduğu için mod değerine 6 diyeceğiz. Medyan terimleri küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortada kalan terimdir. Sol tarafta 3, sağ tarafta 3 terim var. Tam ortada da 6 var. O zaman medyan 6 olarak bulunacak. Aritmetik ortalamayı da terimler toplamı bölü terim sayısı formülüyle bulabiliyoruz. Terimlerin hepsini toplarsak eğer 1, 3 daha 4, 4 daha 8, şurada 12 var 20 ve şu 15'te toplarsak 35 yapar terimler toplamı. Burada 7 tane terim olduğu için 7'ye böleceğiz ve aritmetik ortalama 5 olarak bulunacak. Şimdi alttaki diziye bakalım. Bu diziyi de yine küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerekiyor. Başlayalım. 1, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 8 ve 16. Şimdi burada açıklık en büyük terim 16, en küçük terim 1'i çıkarırsak eğer 16 eksi 1'den 15'tir. Mod en çok tekrar eden terim. Burada 5'ten 3 tane var. O zaman mod 5'tir. Medyan ortadaki terim. Bu dizinin 10 tane terimi var. Yani sol tarafta 5, sağ tarafta 5 terim kalacak. Ortada ne olacak? Onun için de şöyle yapacağız. Sol taraftan 4 terim, sağ taraftan 4 terim alacağız ve ortada kalan şu iki terim bizim için medyan olacak. Yani 5 artı 5 bölü 2'den 10 bölü 2 yani 5 olarak bulunacak medyan. Aritmetik ortalamaya gelelim. Buradaki terimlerin hepsinin toplamı 60 yapıyor. 10 tane terim olduğu için 10'a böleceğiz. Ve aritmetik ortalama da 6 olarak bulunacak. Şimdi farklı bir durumumuz var mod için. Burada verilen dizinin terimleri küçükten büyüğe doğru zaten sıralanmış. Açıklığa bakalım. 12'den 5'i çıkarırsak eğer 7 olarak bulabiliriz. Moda bakalım. 5'ten de 2 tane var, 7'den de 2 tane var. O zaman diyeceğiz ki mod 5 ve 7'dir. Medyan ortadaki terime bakmamız gerekiyor bunun için. Yine ortada 2 tane terim kalıyor. O zaman 6 artı 7 bölü 2'den 13 bölü 2 olarak bulunur. Aritmetik ortalamaya gelelim. Terimleri toplamamız lazım. 5, 5 daha 10, 7, 7 daha 14, 24 yaptı. 6 ile toplarsak 30, 12 ile toplarsak 42. Burada 6 tane terim var. 6'ya bölersek aritmetik ortalama da 7'dir. Son olarak şu tarafa bakalım. Bu dizinin açıklığını bulalım. Terimler zaten küçükten büyüğe doğru sıralanmış. 20'den 5'i çıkarırsak açıklık 15'tir. Mod, bakıyoruz buradaki tüm terimler birer kez kullanılmış. O zaman mod yoktur diyeceğiz. Medyan için ortada kalan terimdir. Yani 10'dur. Aritmetik ortalamaya da gelecek olursak eğer bu terimlerin hepsini toplayalım. 5, 7 daha 12, 18'de toplarsak 30, 40 ve 60 yapacak. Burada 5 tane terim var. 60'ı 5'e bölersek de aritmetik ortalama 12 olarak bulunur. Bu konuyla alakalı karşımıza çıkabilecek tüm durumlar bu şekilde arkadaşlar.